Más propiedades.
Herkese selamlar. Yeni bir videoyla da karşınızdayım. 2 gün önce çekmem gereken video maalesef bugüne kaldı işlerden dolayı. Şu anda saniye 6'dayken konuşmaya başladım. Tekrar 6'ya döndü. Umarım bir sorun yoktur bağlantıda. Aliağa Futbol Kulübü Adanaspor Aliağa'da karşı karşıya geldi. Cumartesi günü Aliağa farklı bir skorla ayrıldı. Aliağa güçsüz takımlar karşısında, özellikle güçsüz takımlar karşısında farklı skorlar alıyor. Gerçi Adanaspor'u farklı yenen çok takım var. Adanaspor ligde kötü zamanlar geçiriyor. Transfer yasaklısı ve bu sebepten dolayı sahaya gençlerle çıkmak zorunda kalıyor. Ama Aliağa da öyle bir oynuyor ki sanki karşısında şampiyonluğu oynayan bir ekip var gibi. Ama tabii bu nasıl çok iyi oynadığını açıklamak gerekiyor. Çok koşuyor, savaşıyor. Kesinlikle yani bir gevşeme falan olmuyor. Kolay kolay olmuyor. Tabii ki rakibin zayıf olması rahat pas yapmasına sebep veriyor. İşte orada rahat paslaşmalar oluyor. Bu da tabii ki Aliağa'nın bir antrenman havasında bir maç izlenimi verdirtiyor Aliağa için, taraftarlar için. Böyle bir karşılaşma izledik. Adeta bir antrenman havası vardı karşılaşmada. Çok rahat paslar yaptı. Çok rahat koştu, topu Adanasporlu oyunculardan kaptı. Rahatça ceza alanına kadar girdi. Burada değişik vuruşlarla golleri attı. Kafa vuruşu var, şut var, verkaçlar var, paslaşma var, orta var, penaltı var. Her şey vardı gollerde. Adanaspor bir amatör takım hüviyetinde idi. Gerçi yani daha iyi beklenir çünkü profesyonelsiniz, 2. ligde oynuyorsunuz. Adanaspor'dan çok daha iyi şeyler beklenebilirdi. Adana'nın nüfusu kalabalık bir şehir. 2 tane takım var. Yani buradan yine çok iyi oyuncular çıkarması beklenir. Fakat eldeki oyuncuların kapasiteleri bu kadardı. Şunu da vurgulamak gerekiyor. Adanaspor uzun süredir transfer yasaklısı. Bu sebepten dolayı iyi oyuncular vardı ellerinde. Bunlar başka takımlarca alındı. Tabii kötü günler geçiriyorsanız ve parlayan bir oyuncunuz varsa elde tutmak çok zordur. İyi transfer tekliflerine açıktırlar ve hemen giderler. Üst düzey takımlarda, yani üst sıralara oynayan, şampiyonluğu oynayan takımlarda forma giyerler. Paralarını alabilecek takımlarda forma giyerler. Aliağa'nın da şanssızlığı Bu çok uzun sürdü transfer yasağı ve tabii ki bu uzun sürdükçe amatöre kadar gidecek. Aynısını Altay yaşıyor. Altay'da hatta yani genç oyuncularla birincilikte, genç ağırlıklı oyuncularla birincilikte tutunmayı başarmıştı. Ama sonrasında arka arkaya mağlubiyetler geldi, küme düşmeler geldi. Şimdi 3. ligde amatöre doğru gidiyor. Adanaspor'da aynı kaderi paylaşacak gibi eğer para bulup borçlarını ödeyip transfer yasağını kaldırmazsa. Artık günümüzde eskilerin sükse yapmış takımları amatöre iniyor. Günümüzde farklı farklı takımlar çıkıyor. Bu farklı farklı takımların da pek fazla taraftarı olmuyor ne yazık ki. Taraftarsız maçta çekilmiyor. Yani şöyle diyebiliriz. Taraftarı olan takımlar küme düşüyor. Taraftarı olmayanlar üst liglere çıkıyor. Bu da tabii ki ayrıyetten incelenmesi gereken, neden bu durumlara gelindiğini konuşulması gereken konular. Tabii maç 2 gün önceydi. Birazcık da unuttum bazı detayları. Hala notlarımdan, daha doğrusu köşe yazımdan okumam gerekiyor. Aliağa Futbol Kulübü adına rahat geçen bir mücadeleydi. Top rakipteyken hemen hamle yapıp kaptı. Rakibini kendi yarı sahasına yaklaştırmadı. Tabii yaklaştığı anlar oldu Adanaspor'un. Onda da genelde offside'da, onu birazdan değineceğim. Hücumda ise antrenman rahatlığında paslaştı, çalımlar attı, şutlar denedi. Fark açıldıktan sonra teknik direktör Polat Çetin fazla süre bulamayan oyuncularına şans verdi. Bu dakikalarda az da olsa rehavet baş gösterdi. Savunmada yapılan iki basit hata sonucu kalesinde golü gördü. Bu hatalar ligde az forma giyen genç oyuncular Kerem Paykoç ve Necati Özdemir'den geldi. Bir pozisyonda Mertcan Açıkgöz ise uygun durumdaki arkadaşına pas atmak yerine Rabona ile şut denedi. Topu üstten out attı. Cezanın içerisinde sağ tarafta, cezanın içerisinde sağ tarafta hemen dışarıda cezanın dışında boş pozisyonda arkadaşı var. Pas verse rahat bir şut çekecek oradan. O pas vermedi. Robano denildi. Yani bu sol ayağınız, bu sağ ayağınız arkadan dolaştırarak şutunu vurdu. Sağ ayağıyla sol ayağının solundaki topa vurdu. Buna Robano deniyor. Rabona. Rabona, karıştırmayayım. Bazen Robano diyorum. Rabona. Vuruşunu yaptı. Üstten out'a gitti. Gerçi bu tür vuruşlar aslında tehlikelidir. Çünkü böyle sükse vuruşlar yapıp kötü sonuçlanırsa pas vermeniz gereken oyuncular oyundan düşebilir, kızabilir. Oyundaki ahenk bozulabilir. Bu sebepten dolayı da disiplinden hiç şaşmamak gerekiyor.
Adanaspor elinden geleni yaptığı denebilir mi bilmiyorum. Yani genç oyunculardan bir çeviklik beklersiniz. Çok koşmasını beklersiniz. Bir ciğerli olmasını beklersiniz. Adanasporlu oyuncularda hiç yoktu. Teknik deseniz teknik zayıftı. Yani olumlu hiçbir şey söylenemez. Genç bir kadrodan beklenen enerji, çeviklik ve direnç yoktu. Oyuncular top kontrolünde zorlandı. Sık sık topu ayağından fazla açarak rakibine kaptırdı. Top geliyor, onu iyi kontrol etmeniz, önünüze düşürmeniz lazım ama bazen o topu önüne almak isterken ayağından fazla açtı. Tabii o ayağından fazla açılan top da hemen öndeki rakibe gitti ve top kaptırılmış oldu. Kaleci Saffet Vehbi Urhan şutlar yavaş olsa bile kucağına almak isterken çok kaçırdığı oldu, topu sektirdi. Bu da tehlikeli durumlar oluşturdu. Mesela bir gol vardı. Yakın mesafeden kafa vuruşu yapıldı. Aslında top birazcık kol mesafesine geldi. O uçarak tokatlamak istedi. Top tokatladı ama kaleye gitmesini engelleyemedi. Onu da çıkarması beklenirdi. Ama başaramadı. Defans hattı çok ağır kaldı. Bazı Aliağalı oyuncular geriden gelip defansı geçip kaleciyle karşı karşıya kaldığı ya da orta yapıp pozisyonlar ürettiği durumlar oldu. Yavaştı. Onun dışında birebir oynayamadı. Ne defans markaj yaptı. En azından defansta sağlam markaj yaparsınız. Rakibinizi fiziğinizi kullanarak, vücudunuzu kullanarak toptan rahat oynatmamanız gerekir. Bunu yapamadı Adanaspor defansı. Hücumda da birbirlerine uzaktılar. Pas atıldı ama pası atan oyuncudan pas alacak oyuncu yoktu. Hemen Aliağalı oyuncular orada kapattılar ve topu kapmayı başardılar. Şimdi dar alandan çalımla çıkabilirsiniz. Çalım yeteneği de yoktu. Topu saklarsınız, en azından yardımda oyuncunuz yoksa topu saklayarak zaman kazanır. Yardıma arkadaşınızın gelmesini bekleyebilirsiniz. Onu da yapamadı. Forvet attı. Zaten pek fazla top gelmedi. Top geldiği zamanlar oldu. Bir tane gol attılar o sayede. O da rakip defansın hatasıydı. Rakip defans birazcık rehavete kapıldı. İki tane stoper, iki stoperi, o stoperler ayrı ayrı zamanlarda iki tane pas hatası yaptı. Birinde gol olmadı ama ikincisinde gol oldu.
Şu ekranı açayım ve devam edeyim. Forvetlere fazla pas gelmedi. Zaten defans, Aliağa defansı tatlı sert futboluyla zaten pozisyonları önledi. Gerçi yani birkaç tane pozisyon da buldu Aliağa. Yani pardon, Adanaspor. Bazı maçlarda bu kadar şans bulamazlar takımlar. Yani bundan daha verimsiz geçir. İki takım adına da bu kadar pozisyon, Adanaspor'un bulduğu pozisyon kadar bulunmayan maçlar var. Yine Adanaspor buldu. Ama bir tanesini değerlendirebildi. Maçın genel anlatımı bu kadardı. İlk 11 değerlerine bakacak olursak 1 milyon 950 bin euro Aliağa, 100 bin euro Adanaspor. %74'e %26 topla oynama, 42 toplam şut çekmiş Aliağa, bu yani rekorda sayılabilir. 42 şut, 15 tanesi isabetli, 7 tanesi gol oldu. 6 şutun 2 tanesi isabetli, 1 gol oldu. 4 direkten dönen, 1 tane direkten dönen. Toplam 5 tane de top direkten döndü. İki takım adına bu da neredeyse rekor sayılır. Köşe vuruşu 6'ya 0. Fauller 2'ye 8. 2 faul yapmış Aliağa. Adanaspor 8 faul. 8 faul çok az. İyi oynayamıyorsanız en azından birazcık faullü oynamanız lazım. Altay mesela bunu çok iyi yapıyor. Çok iyi yaptığı için de fazla fark yemeden maçlarını bitiriyordu. İkinci ligde de olsun, birinci ligde olsun. Şimdi üçüncü ligde fazla fark yemeden en azından yani bir tane gol yiyor, berabere bitiriyor. Bir şekilde puan almayı başardığı maçlar oluyor. Ama Adanaspor'da bu da yok. Offside'lar 4'e 3, daha fazla offside'a düşmüş Aliağa. Adanaspor sondan ikinci çünkü Yeni Malatya var. Puan silme cezası 42 puanı silindi. Eksi 40 puanda. Adanaspor'un puan silme cezası yok. Bir maçta berabere kaldı. Bir puanı var. Küme düşme hattının hemen üzerinde Yeni Mersin İdman Yurdu'nun 8 puanı var. 7 puanlık bir fark var. Aliağa bu galibiyetiyle Bursa'nın da kaybetmesiyle ikinci sıraya yükseldi. Mardin'in, lider Mardin 1969'un 4 puan gerisinde. Avarajla 3 takım var 25 puanda. Bursa ve Güzide Gebze bunların üstünde yer alıyor. Şampiyonluk adayı Aliağa dedikten sonra bu videomu burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın. Birazdan da dün izlediğim maçın videosunu çekeceğim.